İslam'ın savaşı emretmesi de güzel. Adam öldürmeyi emretmesi de güzel, yerli yerinde. Şu adamı öldür. Niye? Katil, suçluyu cezalandırmazsan cemiyet iflah olmaz. Efendim biraz da merhametli olalım. Hayır, suça merhamet olmaz. İyiliğe teşvik olur, mükafat olur, taltif olur, madalya olur. Suça prim, haksıza, zalime prim verilmez. O zaman dünya altı üstüne gelir, o zaman mahvoluruz. Adalet diye bir şey kalmaz, ticaret diye bir şey kalmaz. Orman kanunu olur. Ormanda bile gene düzenli bir kanun vardır, ormandan da beter olur. O bakımdan suçluyu anında cezalandırmak lazım. Cezalandırmayan bir mekanizma, bir sistem çöker. Sen daha önce halkı milyarlar milyonlar dolandırmış bir insanı cezalandıramamışsın, o ikinci defa cezalandırıyor, üçüncü defa cezalandırıyor. Almanya'da böyle bir şey yaptığı zaman diyorlar, kendisinin mallarını müsaade ederler, akrabasının mallarını müsaade ederler. Canına okurlar. Ona merhamet ettin mi cemiyet gider. Ya cemiyete merhamet edeceksin, ya suçluya merhamet edeceksin. Suçluya merhamet olmaz. Suçluya şefaat olmaz. Kim böyle bir kimseye şefaat ederse vebali üzerine olur. Edemezsin. İslam böyle. Allah bizi İslam'dan uzaklaştığımız için bu duruma düşürdü. Bu ülke bu duruma düşecek bir ülke değildi. Çok dikkat etmeliyiz. Bu memleketin sahibi sensin, benim. Bizleriz. Sen uyursan, ben uyursam bu böyle devam eder. Memleketimize sahip çıkacağız. Ecdadımızın emanetine sahip çıkacağız kardeşlerim.